Zehir perdesi indi. Harap ediyorsun.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ascent haritasında maçı kazanmamızı sağlayacak Viper taktiklerini deniyoruz. O zaman hazırsanız videoya geçebiliriz.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Evet arkadaşlar, şimdi ise A side'a girmek için e, bu kısma geliyoruz. E skill'imizi kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen şu kısımdan, sol kısımdan radar kısmına bakarak ilk başta E skill'imizi atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Q skill'imizi alıyoruz. E, şu kısımdan havaya kaldırarak şu en ucu görüyorsunuz. En uç kısımdan zıplamadan gönderiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar A side komple kapandı. Ama Heaven kısmı açık. Heaven kısmını kapatmak için de Evet arkadaşlar, şimdi ise B side'ı nasıl komple kapatabiliriz onu göstereceğim. Hemen bu kısma geliyoruz. E skill'imizi kullanıyoruz. Hemen şu gördüğünüz iki boşluğun arasından sağ tarafa getiriyoruz. Buradan arkadaşlar gönderiyoruz. Ondan sonra arkamızı buraya veriyoruz. Tam şuraya arkadaşlar. Buradan Q skill'imizi alıyoruz. Ee, şuradan tam şu demirin ucuna gelecek şekilde <clears throat> gelecek şekilde arkadaşlar havaya kaldırıyoruz şu şekilde. Şöyle bunu gönderiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar C kısmını tamamen kapatmak için de Q skill'imizi atacağız. Hemen şu kısımdan biraz yukarı kaldırıyoruz. Şöyle gönderiyoruz. Evet, şimdi rushlayabiliriz. Bakın burası komple gitti. Burası da komple gitti. Yani burada bekleyen bir düşmanı çok rahat öldürebileceksiniz. B kısmına tekrardan böyle giriş yapılıyor. Şimdi ise arkadaşlar mid'den B kısmına nasıl hızlı bir şekilde oyun oynayabiliriz onu göstereceğim. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Buradan tam şu kısımdan, şu mavi kısmın iç kısmına doğru atıyoruz. Gönderdik. Ondan sonra arkadaşlar bu kısma gelip hızlı bir şekilde Q skill'imizi gönderiyoruz. Evet, burası komple kapandı.
Komple kapandı arkadaşlar. Direkt bu kısımdan bu şekilde midden B'ye girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, eğer ki Viper ile A short'tan oynamak istiyorsanız komple kapatmanın taktiğini göstereceğim. Hemen şu gördüğünüz mavi kısmın en ortasına getiriyoruz arkadaşlar. Buradan gönderiyoruz. Ee, zaten karşımızda pikleyen bir oyuncu olacaktır. Hemen bu kısımdan geliyoruz bu şekilde. Evet, zaten burası kapalı. Heaven da kapalı komple. Tek bakmanız gereken yer Heaven'ın şu kısmı olacak. Şimdi ise arkadaşlar Viper ile e, B'yi, mid'i ve A short'u nasıl kapatırız onu göstereceğim. Hemen şu kısma geliyoruz. Şu kısımdan arkadaşlar buraya doğru dönüyoruz. Biraz şöyle havaya kaldırarak zıplayarak atıyoruz. Evet, açıyoruz burayı. Burası komple kapandı. Mid de komple kapandı. Şimdi ise A short'a bakalım, burası kapanmış mı? Evet, burası da komple kapandı arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar B girişine One Man Smoke taktiğini göstereceğim. Buradan şu kısımdan en uca geliyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Q skill'imizi elimize alıyoruz. Sağ tık ile arkadaşlar zıplayarak bu şekilde gönderiyoruz. Evet, direkt geldi bu kısma. Bu şekilde açtığım zaman arkadaşlar direkt One Man Smoke gözüküyor. Hemen şu kısımdan rakiplerinizi çok rahat indirebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar Viper ile e, A'yı savunmaya göstereceğim. Hemen E skill'imizi alıyoruz. Hemen şu sol kısımdan bir, iki, üç şu kısımdan arkadaşlar E skill'imizi gönderiyoruz. Açıyoruz. Hemen şöyle göstereceğim. Evet, komple kapandı burası. Burası da komple kapandı.
Zehir perdesi indi. Zehir yükseliyor. En iyileri.
Evet, şimdi ise arkadaşlar A short'u One Man Smoke ile kapatmaya göstereceğim. Hemen şu iki dairenin ortasına geliyoruz arkadaşlar.
Burası.
Hemen şu kısımdan şu tam şu ortaya geliyoruz arkadaşlar. Bu ortadan tam şu kısma aim'imizi denk getiriyoruz. Zıplayarak sağ tık yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar açıyoruz Q skill'imizi. Hemen şu kısma geçerek buradan rakipleri çok rahat vurabiliriz.
Harap ediyorsun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolara görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz.